Aksi takdirde Abdullah Öcalan Devlet Bahçeli tarafından meclise davet edilemez Eray. Bu intihardır. Bir ulus devlet modelinde terör karşısında bu kadar bedeli ödemiş bir milletin, ordun, emniyetçin, özel harekatın, jandarman, öğretmenin, çiftçin, işçin olacak Mehmetçi ve biri bu örgütün elebaşısını Türk Meclisi'ne davet ederek silah bıraktırmasını talep edecek bir aşağılanmaya girecek ve buna millet
Güçlü bir tepki gelmeyecek.
ya güçlü tepkinin dışında da bunu söyleyebilme cesareti inanılmaz bir şey.
Bile tek başına yeterli diyorsun.
Bak, bir adam çıkıp ekranlarda Tanrı'ya küfür edebiliyor. Mustafa Kemal'e küfür edebiliyor. En olmaz dediğimiz işler olabiliyor falan. Bak bunlar bile. Ama Abdullah Öcalan Türk Meclisi'ne gelsin davet ve ardından Malazgirt'te P K K kongresini yapsın daveti, Türk milliyetçiliğinin adresi olduğunu iddia eden bir parti ve genel başkanı tarafından yapıldığında bu partinin üyeleri ve bu partiye oy verenler tarafından bir sarsıntıya, bir ateşe, bir fırtınaya girmiyorsa bırak burayı, yani dışarıdakileri, bizleri ya da buranın, bu partinin merkez ruhu tarafından lan ne oluyor kardeşim? Lan ne oluyor kardeşim? Şeytan mı girdi buranın içine denilmiyorsa millet iğdiş edilmiştir.
Yani yani bu bile Türk milleti bu kadar hiç parçalanmadı tezine güçlü bir kanıt değil mi abi? Bu bile.
Net, net.
Evet.
Bu veri Türk milletinin iğdiş edildiğine, birbirine güvenin, ortak hikayesinin kalmadığının göstergesi.
Ben çünkü sana özellikle abi onu sormak istiyordum.